Bolu Highway'deyiz. Dinlenme tesislerinde, Outlet'te. Bolu Mengen Türk Mutfağı. Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Siz Mengenli misiniz, Bolulu mu, Geredeli mi?
Ben Yeni Çağlıyım efendim.
Yeni Çağlı.
Evet.
Bu işin okulunu okudunuz mu?
Evet efendim.
Çıraklıktan mı geliyorsunuz?
Çıraklıkta okudum efendim. Kalfalık belgesi var. Bir ara bırakmıştım. O yüzden tekrar emekli oluncası gene başladım mesleğe. Meslek güzel meslek. Evet efendim.
Günümüzde hep böyle al git yemekler var ya, ambalajlı.
Evet.
Siz de sulu yemek yapıyorsunuz.
Evet.
Ne tavsiye ediyorsunuz?
Yapıyoruz.
Şimdi sizin bu yaptıklarınız mı daha sağlıklı, onlar mı daha sağlıklı?
Bunlar daha sağlıklı efendim. Şimdi ambalajı koyduğunuz zaman onun tadı bozulur. Fazla beklediği zaman şey olur, bozulması var. Ayrıyeten bir de ısıtması var onların.
Türkiye'nin en iyi aşçısı nereden çıkar?
Mengen'de. Benim ustalarım hep Mengen'deydi.
Gaziantep diyorlar. İkinci sıraya hangi ilimiz gelir? Nerenin aşçıları gelir?
20'de gene de işte öyle Ankara'nın var. Ondan sonra şey dediğiniz yerlerinki var. Onlar kebap üzerine ama.
Bu Adana, Antep, Urfa.
Ha onlar şey işte Adana'dır, Urfa'dır, Bey'di. Onların üzerine yani onlar da güzel ustadır yani. Onlar da güzel yapıyor işini.
Ama bir numara Bolu diyorsunuz ya.
Evet.
Bir lokantanın bulaşığını yıkamayınca iyi aşçısı olmazmış diyorlar.
Tabii. Mesela usta bize göstermezdi. Senin patatesi soyardı. Biz böyle işte nasıl yapıyor, ne kadar koyuyor, göz göre o şekilde bakardık yani.
Ercan Ustam çok teşekkür ediyorum. Biz yemeğinizi yedik. Eliniz çok lezzetli.
Afiyet olsun efendim. Gene bekleriz. Buyurun efendim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bolu Highway'de dinlenme tesislerindeyiz. Bolu'da Mengen Sulu Yemekler Lokantası'nda Ercan Usta'yla küçük bir muhabbet yaptık.